Çocuğumuz olmuyor diyen bir çift hocam ne zaman hekime başvurmalı?
Peki.
Bu önemli de bir konu, önemli de bir soru.
Çok önemli.
Hocam bununla bir giriş yapalım mı?
Çok önemli. Tabii ki. Şimdi günümüzde evlilikler biraz yaş olarak 30'lu yaşların üzerine geçmeye başladı.
Evet.
Doğurganlıklar da beşer yıllık sürelerle hesaplanır. Kadın yaşı çok önemlidir. Esas belirleyici kadın yaşıdır. Çünkü kadının yumurtalık sayısı, yumurtalık rezervi gebelik oranlarının %70'ini belirler.
Hı hı.
Erkek çok daha az oranda etkilidir. Sonuçta yaşa bağlı en önemli şey değişkenlik 30'lu yaşlardan sonra doğurganlık hızının azalmaya başladığı bilinen bir oran.
Evet.
35'ten sonra da inişe geçiyor. Bir yıllık evli olup 35 yaşından gün almamış bir çift eğer düzenli haftada 2-3 kez beraberliğe rağmen gebeliği olmazsa
Hı hı. 35 yaş önce gün almadan.
dan önce gün almadan, evet.
Evet.
Ancak 35'ten bir gün bile alsa o zaman 6 aya iniyor o süre.
Fark ediyor mu hocam?
Bir yıl 6 aya iniyor.
Hmm.
Çok önemli. Çiftlerin en çok kaçırdıkları, biz daha hani bir yıllık evlilik süremizi doldurmadık ama kadın yaşı biraz önce de bahsettiğim gibi 35 yaşından bir gün alınca o süre 6 aya iniyor ve tüm tetkiklerin, tüm testlerin yapılması lazım.
Evet. Evet.
Erkeğe ait sperm sayısı, hareket, şekil problemi var mı?
Hı hı. Hı hı.
Kadına ait de işte yumurtlama artı tüpler, rahimle ilgili şekil bozukluğu var mı?
Var mı? Her şey normal mi?
Onların kontrol edilmesi lazım ve bunların 6 ay içerisinde yapılması lazım. Günümüzde yapılan istatistikler şunu gösteriyor. Kadının evlenme yaşı artık 30'lu yaşların üzerine 3 kadından bir tanesi 30'lu yaşların üzerinde evlenmeye başladı. Bu da doğurganlık dediğim gibi maksimum olduğu yaş 24-25 yaştır. 15-16 yaşından itibaren 25 yaşına kadar doğurganlık maksimumdur. Sonra yavaş yavaş azalmaya başlar aylık doğurganlık hızları. 30'lu yaşlardan sonra bu oran %15-20'dir. Bir ayda her şey normal bir çiftin gebe kalma oranıdır. %15-20. Yani değil.
Aslında çok da yüksek bir oran değil baktığımız zaman hocam.
O Türk filmlerinde oluyor biraz. <laughs> Evlendikten sonra hemen.
<laughs> %15-20 gibi bir oran var.
Evet. Ve bu oran aylık doğurganlık hızını gösterir. 35 yaşından sonra bu oran %5 ile 10'lara inmeye başlar.
Hmm.
Onun için yani bunu çok göz önüne sokmak istemiyoruz ama kadın yaşı her şeyin önüne geçiyor.
Yaş önemli bir kriter.